Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ha şükür ben de iyiyim. Yani bir sıkıntımız yok. Slayaway Camp 4. Bu değil arkadaşlar. Buna play diyoruz. Dur lan dur. Size bugün Slayaway Camp'ta nasıl geçeceğiz onu anlatacağım.
At Slayaway Summer Doctor Training School Camp, the doctor is in. Sane. Slayaway Camp 6. Fatality Ward.
Bunu geçelim. Bakın gördüğünüz gibi hareket. Bazen yapamayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen nasıl geçeceğimizi anlatayım size. Kısa bir şey zaten. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir şey var gördüğünüz gibi. Şuraya tıklıyorsunuz. Hemen sağ tuşa basıyorsunuz. Umarım hep bir kez. Yo yo lan, yanlış yanlış. Skip level diyorsunuz. Bedava parasız geçiliyor. Bedava geçiyor işte. Ama finalde geçmiyor. Evet arkadaşlar, bir dakika. Bu arada arkadaşlar ben kendim öğrendim. Kimse öğretmedi. Evet, bir dakika. Finale geldik. Hep deyince buradan böyle. Açar. Geri sarıyor. Dokun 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 dokun. Evet. Bu vuramıyorsunuz. Dur lan dur dur, nasıl bu? Şimdi şöyle şöyle şöyle. Dur lan dur dur.
Ne dur ya. Şimdi bakın şöyle adam yapıyor. Böyle böyle. Adamı öldürüyor. Ve burada bitiyor. Evet.
Freeze, scumbag!
Dur lan, yanlış yaptım. Ya ben çok unutkanım ya.
Stop right there! Stop right there!
Tamamdır. Ya dur lan. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar, böyle yapıyor. Adam korkutuyor. Böyle yapıyor böyle. Şimdi böyle bir dakika durun. Şöyle yapıyor. Böyle adamı korkutuyor. Ondan sonra geliyor. Dur lan dur dur. Geliyor. Ondan sonra dur dur bir dakika. Adamı korkutuyor. Ondan sonra
Freeze! Police!
ya bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Ama telefona dokunuyor işte. Ben telefon dokunmasını istemiyorum.
Freeze! Police!
Elektrikler mi gitti lan? Bir dakika. İşte böyle yapıyor. Ondan sonra dur dur dur.
Freeze, scumbag!
Böyle böyle yapıyor böyle. Adamı öldürüyor. Burada da... Lan tövbe tövbe. Ne geldiydi lan? Ben görmedim.
Gel lan. Aha. Ne şu piç var. Dur bir dakika, dur dur. Ben hiçbir şey göremedim. Böyle yapıyorum. Ondan sonra böyle. Böyle. Heh, tamam. Aşağı o sapık mıydı neydi ya? Haşeriyetçi. Şey arkadaşlar, ben tabletten video çekince fotoğrafları atıyorum. O yüzden şey. Bu ne lan? Office Horse.
Nothing tires them out like a hard day at the office.
Ne oluyor?
At Slayaway Camp head office, overtime can be a killer. Slayaway Camp 7, office hours.
Ne tamam. Bir dakika. Mesela şöyle soru.